Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosluğu Eğitim Ataşeliği tarafından geleneksel hale getirilen Başarılı Öğrencilerin Ödüllendirilmesi programı kapsamında, 2024-2025 eğitim öğretim yılında Abitur'u 1,0-1,5 not ortalaması ile tamamlayan Türk vatandaşı veya Türk kökenli öğrenciler ödüllendirildi. Tören, 20 Kasım 2025 tarihinde Düsseldorf Başkonsolosluğu'nda, Başkonsolos Ali İhsan İzbul ve Eğitim Ataşesi Muteber Gamze Cansu ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Programa başarılı ilk 5 öğrenci, velileri ve EMŞAV Almanya temsilcisi ile Köln MÜSİAD NRW Bölgesi temsilcisi Cemal Öney de katıldı. Bu yıl ödül alan öğrenciler, Almanya'nın en saygın üniversitelerinde hukuk, tıp ve psikoloji alanlarında öğrenim görmeye hak kazanarak önemli bir akademik başarıya imza attı. Başkonsolos Ali İhsan İzbul, öğrencilerin hem Almanca hem Türkçe yeterliliklerinin iki ülke arasındaki dostluğu güçlendireceğini belirterek, öğrencileri ve ailelerini tebrik etti. Öğrencilerin notları şöyle: Safiye Nur Kantemir, 1,0, Edanur Kaynak, 1,1, Elif Kalaycıoğlu, 1,2, Emre Kızılkaya, 1,2, Diben Maşa, 1,3. Eğitim Ataşesi Muteber Gamze Cansu, konuşmasında öğrencilerin başarılarının aile desteği, öğretmen rehberliği ve kendi emekleriyle mümkün olduğunu vurguladı. Ayrıca programa sponsor olarak destek veren Cemal Öney'e teşekkür ederek öğrencileri ve velileri bir kez daha tebrik etti. Düsseldorf Başkonsolosluğu, gençlerin başarılarının topluma ilham vermesini dileyerek, eğitimde fırsat eşitliği ve başarı kültürünün güçlendirilmesi için çalışmalarına kararlılıkla devam edeceğini belirtti. Tören, gençlerin başarılarının kutlanmasıyla son buldu.